Merhaba, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben Arapça öğretmeni Mustafa Sözen. Bugünkü dersimizde kendinde farkında olma, bilinçli olma, huşulu olma manasında olan mindfulness etkinliğinden bahsedeceğiz. Bize bu dersimizde katkı sağlayan psikolojik danışman Ahmet Tanan hocamıza teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisine ulaşmak isteyen olursa aşağıda bırakılan linklerden Gmail, YouTube, Instagram, Twitter ve diğer linklerden hocamıza ulaşabilirler. Bize ulaşmak isteyenler olursa yorumlar vasıtasıyla ulaşabilirler. Bu etkinliğimize, mindfulness etkinliğine başlarken Muhammed Rumi'nin Bişnev isimli mesnevisiyle başlayacağız. Gerçekten çok güzel, çok manidar bir mesnevi. Bu beytlerde bize hem Farsça hem Türkçe yazıyor burada. Sol tarafta Farsça, sağ tarafta Türkçe yazıyor. Ben Farsça bilmediğim için Türkçesiyle devam edeceğiz. Evet, diyor ki: Duy, dinle, bu neler hikayet eder, ayrılıklardan nasıl şikayet eder? Beni kamışlıktan kestiklerinden beri feryadımdan erkek ve kadın müteessir olmakta ve inlemekte. İştiyak derdini şerh edebilmem için ayrılık acılarıyla şerha şerha olmuş bir kalp isterim diyor Muhammed Rumi. Muhammed Rumi 1207-1273 yılları arasında yaşamış bir alimdir. Beytle başlama nedeni tanı, sınıflandırma, etiketleme tuzağına düşmemek içindir. Beytler bize ne çağrıştırdı? Bunları tefekkür etmemiz, düşünmemiz lazım. Muhammed Rumi'ye bunları yazdıran ne? Yazdıran şeyler neler? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Bunlara ulaşmak için aşağıdaki linkten bunlara ulaşabilirsiniz. Evet. <clears throat> Mindfulness etkinliğine giriş yapacağız. Mindfulness demek dediğimiz gibi kendinde olma, farkında olma, huşulu olma manasında. Bu etkinlik ve diğer tüm etkinliklerde rahatsızlık duyarsanız rahat hissettiğiniz ölçüde katılabilir ya da katılmayabilirsiniz. Bu tamamen sizinle ilgili, size bağlı. Devam edelim. Mindfulness etkinliği için şu metni kullanabilir, sesinizi kaydedebilir, sonra da kullanabilirsiniz ya da birkaç defa okuyup içselleştirip daha sonra sessiz yapabilirsiniz. Kendindelik etkinliği için sağlıklı kaynaklardan bir şeyler okuduysanız farklı etkinlikleri de yapabilirsiniz. Farklı etkinliklerle ilgili kaynağınız yoksa o zaman hazırladığım şu metin etkinlikten faydalanabilirsiniz. Kendinizi etkinliğe davet ederken yumuşak olmaya, alçak, düşük, yavaş, yani yay veya soft, low, slow bir ses tonu kullanalım.
Şimdi kendimizi mindfulness etkinliğine, yani kendimize nazikçe davranmaya davet ediyorum. Mindfulness etkinliklerinin on binlerce çeşidi var ve hepsinin ortak bazı temel prensipleri var. Bunun için etkinliğe başlamadan önce bu prensipleri kendimize hatırlatalım nazikçe. Sandalyemize ya da oturduğumuz yere tam yerleşip eşyalarımızı kendimizden uzaklaştırıp ayaklarımız yere tam basacak şekilde sırtımız dik duracak, ellerimiz ve kollarımız yana bırakılmış ya da dizimizin üstünde duracak şekilde olmalı. Kapalı ya da bir yere sarılmış değil. Omuzlarımız düşük bir halde, yani kendinizi çok fazla kasmayın şöyle. Düşük bir halde, yani rahat edeceksiniz. Bedenimizi rahat gevşemiş bir duruma getirmeye çalışalım. Devam ediyoruz. Gözlerimizi yavaşça kapatalım. Tabii etkinliği ben yaptırdığım için gözlerimi kapatmamam gerekiyor. O yüzden sizden ricam gözlerinizi yavaşça kapatın. Ya da ayak uçlarımıza ya da pencereden dışarıya bakalım. Ya gözlerinizi kapatacaksınız ya da ayak uçlarımıza, pencereden dışarıya bakalım. Ben baktığım zaman gerçekten güneşin batışı var. Güzelce batıyor. Siz de ya pencereden dışarıya bakın ya da ayak uçlarınıza ya da gözlerinizi yavaşça kapatın. Grup üyelerine değil, kendinize odaklanın. Evet, grup üyelerine odaklanmıyoruz. Sadece kendimize odaklanıyoruz. Gülmenin serbest ve bulaşıcı olduğunu kendimize hatırlatalım. Biri gülüyorsa bizim de gülmemiz çok daha fazlası olacaktır. Çünkü gülmek bulaşıcıdır. <clears throat> Bunu kendimize hatırlatırsak daha fazla ya da daha az gülmek istersek bunu daha rahatça yapabiliriz. Hazırsak başlayalım. Evet, hazırsak şimdi 3 dakika mindfulness sürecini başlatabiliriz. <clears throat> Yavaşça burun deliklerimizden nefes alalım. Nefes alırken bunu fark edelim. Yani nefes aldığımızın farkına varalım. Nefes alırken bunu fark edelim ve hissedelim. Yani burun deliklerimizden nefes alırken bunu fark edelim. Nefesi içeride biraz tutalım. Tutuyoruz. Hemen bırakmıyoruz. Nefesi burun deliklerimizden alıyoruz. Fark ediyoruz o nefes aldığımızı. Hissediyoruz. Sonra nefesi biraz içeride tuttuktan sonra yavaşça nefesi ağzımızdan dışarıya veriyoruz. Aynen bu şekilde. Bunu yaparken dikkatimizi burun deliklerinden aldığımız nefese içeride tutmaya ve nefesi ağzımızdan yavaşça dışarıya vermeye odaklanalım. Zihinsel sürecimiz bir okyanus, deniz, nehir, deniz ya da bulutlar gibi durmadan hareket eder. Akar durur. Nehrin üstünde bazen bir yaprak, yosun, nesne akar gider. Bazen takılır, yavaş gider. Bazen tamamen takılır.
Zihinsel sürecimizde işte böyle bir okyanusa, denize, nehre ya da bulutlara benzer. Bazen bir düşünce, duygu, hisse takılır. Birkaç saniye, birkaç dakika, birkaç saat, birkaç gün, birkaç ay, belki de yıllarca takılırız. Şimdi burada nefes alıp verirken bir his, duygu, düşünceye takılırsak bunu nazikçe fark edelim. Yani buna takıldığımızı fark edelim, sonra bırakalım gitsin. Yani dikkatimizi, odağımızı tekrar nazikçe burun deliklerimizden aldığımız nefese verelim, içeride tutmaya verelim. Sonra yavaşça ağzımızdan dışarıya vermeye, odaklamaya çalışalım. Bunu bir iki defa daha yapıp hayatta en çok inandığımız en büyük güce, en büyük inanca ya da doğaya, kişiye, tabii o sizin için neyse ona nazikçe teşekkür edelim. Teşekkür edenin kendimiz, yani kendiniz olduğunuzu fark edin. Sonra nazikçe kendimize de teşekkür edelim. Hazır hissettiğimizde yavaşça gruba olduğumuz yere tekrar dönebiliriz. Tabii bu etkinliği yaparken, mindfulness etkinliğini yaparken his, duygu, düşünce, yazma veya paylaşma, sözlü olarak ve yazarak his ve duygularımızı, düşüncelerimizi gruplar arasında paylaşırsak bizim için daha faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.